Gidemiyorum bir türlü. Hadi hayırlısı. Madem gidemiyorsun Sabah, kampanya mı yapacaksın, ne alt edeceksen et, çabuk ol. Hadi bakalım. Şimdi elimizde neler var bir hatırlayalım bakalım. Pahalı pahalı evler. Bana da lazım olan bu. O zaman ilk hedefimiz bu saray yavrusu. Gerçi yavru değil. Direkt anası, sarayın ta kendisi. Benim internete ilan vermem gerekiyor. Böyle camdaki ilanlarla olmaz. Evet ya. Ne demişler? İnanmak başarmanın yarısıdır. <laughs> Aynı Salim amca gibi konuştum ha. Özel diyor. Tabii. Pahalı ya. Mehtap için pahalı ve paralı olan her şey özel. Adres neymiş? Demek orası. Zaten orası olmasa bu kadar pahalı olmaz. Paracıklarım gözümün önünden uçtu gitti ya. Bir uykum vardı. Onun da ruhuna el Fatiha. Yok. Ben birkaç gün daha burada kalırsam kafayı yiyeceğim. Salim amcaya gitsem? Olmaz. Nihal'e gitsem? O da olmaz. Kimsenin evine gidemem. Paşa paşa burada uyuyacaksın kızım. Of. Aferin kızım Sabah ya. Evet. Ev burası.
Allah'ım, niyetimi, içimi biliyorsun. Normalde başkasının evine hayatta izinsiz girmem. Allah'ım eğer yanlış bir şey yapıyorsam ne olur bir işaret ver ya Rabbim. Amin. İşaretimsi bir şey yok. Sonuç olarak bir parça huzur arayışı, bir parça can telaşı. İnsan olan ev sahibi de anlar herhalde. Hadi. Ya Allah, bismillah. Bu korku değil. Dikkat. Salim amca öyle demişti değil mi? Vay vay vay. Salona bak. Bir de diğer odalara bakalım nasılmış. Yok bakmayayım ya. Sonuçta benim evim değil değil mi? Gerçi iş yerim sayılır ama. Neyse ya. Yarın gündüz gözüyle bakarım. Sen şimdi burada gözümün önünde dur. Ah.
Yarın sabah ilk şuraya bir satılık ilan asayım. Altına da numaramı yazayım. Dükkanda falan olmam. Ararlar sorarlar. Ulaşamazlar. İş kaçırmayayım bari. İçim kıyıldı ya. Karnım acıktı vallahi. Allah'ım sen kimseyi açlıkla sınama. Beni de. Bismillah. Ne oluyor ya? Elektrikler gitmiş ya. Beklediğim işaret bu olmamalı. Yine çok konuştum, çok yoruldum. Ay. Uyu sabah uyu. En güzel uyku. Her şeye çare uyku.
Canım her şey yolunda gidiyor. İlerisini konuşmaya ne gerek var ki? Ya bugünün tadını çıkartalım. Gelmeyecek misin? E ben bütün gecemi sana göre ayarladım. Kendini rahatsız mı hissediyorsun? Peki. Tamam, sonra görüşürüz.
Yok. Ya rahat bir uyku çekeyim diye el alemin evine girmeyi bile göze aldım. Yok arkadaş ya. Ben burada uyuyamam.
Yine mi ya?
Ben bunu bu kadar kitlemem ki. Yoksa içeride biri... Arzu? Yoksa bana sürpriz mi yaptın? Bana dayanamayacağını biliyordum. Ama ben bunu karşılıksız bırakmam. Canım.
Al sana canım.